Ediyoruz. Bol gollü bir galibiyet oldu.
Evet.
3 haftadır kazanamayan bir Bursaspor vardı.
Evet.
Bugün 4-0'lık bir galibiyet geldi. Neler söylemek istersin? Nasıl değerlendirirsin?
Ya öncelikle tabii bu diğer aldığımız 3 haftalık skorlar bize yakışmadı hiç. Biz de bu maça çıkarken onun motivasyonuyla çıktık zaten. Önümüzde bir şampiyonluk var, onu almak için. Bugün de gerekeni yaptık. Coşkulu bir oyun, güçlü bir galibiyet aldık. Adım adım gidiyoruz diye sezon başından beri söylüyorum. Kalan maçlarımızın hepsini de kazanıp o kupayı buraya getireceğiz. Şampiyonluğu Bursa halkına armağan edeceğiz. Yani yolumuz kısaldı, yol kısaldı. Az kaldı. Biraz destek olmaya devam etsin taraftarlarımız. Sonuna kadar götüreceğiz bu işi ve şampiyonluğu buraya getireceğiz. Dediğim gibi güçlü bir oyun, güçlü bir galibiyet, güzel bir galibiyet. Galibiyetin keyfini çıkartacağız. Çünkü 3 haftadır bize yakışmayan sonuçlar aldık. Bunları telafi etmek adına bugün sahaya çıktık. Güzel de bir galibiyet aldık. Diyeceklerim bunlar. Herkesin emeğine sağlık. Dediğim gibi yol kısaldı. Güçlü bir şekilde devam. Aynı oyuna devam, aynı şekilde skorlara devam. Ve kupa buraya gelecek Allah'ın izniyle. Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Ne demek.
Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.